Sedat Balkanlı on beş Ocak bin dokuz yüz altmış beşte İstanbul'da dünyaya geldi. Küçük yaşta başladığı futbol hayatını şekillendirecekti. Gazi Osman Paşa, Konyaspor, Bursaspor, Galatasaray, Eskişehirspor ve Fenerbahçe'de oynadı. Defans oyuncusu olmasına rağmen kritik maçlarda attığı kafa golleriyle altın kafa lakabını almıştı. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş sezonunda Galatasaray forması altında hepsi kafayla olmak üzere dokuz gol attı. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Norveç'le deplasmanda oynanan ve üç birlik mağlubiyetle sonuçlanan bin dokuz yüz doksan dört FIFA Dünya Kupası elemeleri grup maçında ilk ve son kez A milli takım formasını giydi. Bu başarılı kariyerin içinde aşkı da bulmuştu. Şükran Hanım'la aynı semtin çocuklarıydılar. Sedat üçüncü Lig'deki Gazi Osman Paşa'da futbol yeteneğiyle dikkatleri çekmiş ve yükseliyordu. İki yıl kadar flört ettikten sonra Şükran Hanım yirmi bir, Sedat Balkanlı ise yirmi üç yaşındayken yaşamlarını birleştirdiler. Birer yıl arayla iki oğulları oldu. Galatasaray, Fenerbahçe ve milli takım formalarını sırtında taşımıştı. Kameralar, gazeteciler peşindeydi. Yeşil sahalarda attığı gollerle taraftarlarına sevinç yaşatıyordu. Gazi Osman Paşa'da başladığı futbol hayatını Bursaspor'da sürdürmüş, Galatasaray'da yıllarca top koşturmuş, son kulübü ise taraftarı olduğu Fenerbahçe olmuştu. Kariyerinde başarılıydı. Mutlu bir evliliği, çok sevdiği iki evladı vardı. Ama bu kusursuz gözüken hayatları bin dokuz yüz doksan yedi yılında tepetaklak oldu. Mutluluk Sedat'ın konuşmasının garipleşmeye başlamasıyla bozuldu. Doktor doktor gezdiler ama ne olduğu anlaşılamıyor, bir türlü tanı konamıyordu. En sonunda kulüp doktorunun gönderdiği İstanbul Tıp Fakültesi'nde nöroloji kliniğinden Profesör Doktor Halil Atilla İdrisoğlu A L S teşhisi koydu. Hastalığın adını bile bilmiyorlardı. İlk kez duyuyorlardı. Daha acısı bu hiç bilmedikleri hastalığın tedavisi yoktu. Daha basit ve tedavi edilebilir bir hastalık olacağı umuduyla iyileşmek için çıktıkları yolda böylesi bir haberle yıkılmışlardı elbette. Hastalık sırasında kullanılan tek bir ilaç vardı. O da tedavi etmiyordu. Hastalığın nasıl ilerlediğini öğrenmeleri bir travmaydı. Yıldız bir futbolcuydu. Sevdiği bir karısı ve büyütmek, güzel günlerini görmek istediği iki evladı vardı. Ama hayatını bir süre sonra hareket edemeden geçirecekti. Üstelik doktorlar en fazla iki yıl yaşayacağını söylüyordu. Bu gidişatı değiştirebilmek adına bir umut ikişer kez A B D ve Almanya'daki hastanelere gittiler. Ama bu gidişler de nafileydi. Zira A L S dünyanın hiçbir yerinde henüz tedavi edilebilir bir hastalık değil.
Bilimde aradıklarını bulamamışlardı ve bu süreçte fırsatçı insanlar türedi. Sedat'ın hastalık haberleri yayınlandıkça Türkiye'nin her yerinden büyücü, üfürükçü, otçu, falcı, Rusya'dan biyoenerjiciler ailenin kapısını aşındırmaya başladı. Sedat'ı iyileştireceklerini, ayağa kaldıracaklarını söylüyorlardı. Çaresizlik Balkanlı ailesine en olmadık şeyleri yaptırdı. Afyon, Yozgat, Eskişehir, Kütahya, Konya, Ankara gibi yerlerde yatırlarda gecelemelerden Sedat'ı buz gibi sularda yıkamaya kadar bin bir şey denediler. Söylenenlere göre Sedat'ı iyileştirmek için her şeye umut gözüyle bakan Balkanlı ailesi o dönem şarlatanların adeta oyuncağı olmuştu. Yeşil bezle şifa dağıttığını öne süren Ankaralı Zöhre Ana'ya gittiler. Dağlarda tarla farelerinin cirit attığı yerlerde yattılar. Sinir sistemini çalıştıracağını öne süren birinin getirdiği bitkiyi sürünce Balkanlı'nın vücudunda yanıklar oluştu ve hastanelik oldu. Türlü türlü otlar denediler. Siyah koyunlar, horozlar kurban ettiler. Sedat'ı omuzlarından tutarak kuyuya sarkıttılar. Sonunda eşinin sayesinde bu oyunlardan kurtuldu Sedat Balkanlı. Belki de bir çeşit razı oluştu bu. Hastalığı süresince ümitlerini hiç kaybetmediler. Tıp gelişiyordu. Bir gün kök hücre tedavisiyle iyileşeceğine inanmak istiyorlardı. Fenerbahçe'nin ve Türk futbolunun gözbebeği Sedat Balkanlı muhteşem bir jübileyle futbol hayatını noktaladı. Rahatsızlığı nedeniyle jübile maçında sadece başlama vuruşunu yapabilen ancak sahayı arkadaşlarının omuzlarında terk eden Sedat için futbol camiası kenetlenmişti. Ayrıca Nalan, Seda Sayan ve Özcan Deniz de konser vermişti. Sedat Balkanlı hızla konuşma ve yürüme yetisini kaybetti önce. Daha sonra midesinden sondayla beslenmeye başladı. Bu hastalık çok zordu ama Sedat Balkanlı'nın eşi var gücüyle eşi için çabalıyordu. Çünkü kocasını her şeye rağmen çok seviyordu ama tek başına her şeyin üstesinden gelmesi mümkün değildi. Özellikle de maddi konularda. Neyse ki destekçileri vardı. Şükran Balkanlı Sabah gazetesine verdiği röportajda bu tür hasta yakınları yalnız kalmamalı. Aileler mutlaka destek olmalı. Maddiyat çok önemli. Fenerbahçe yönetimi hep yanımızda. Başkan Aziz Yıldırım iki yıldan beri çocuklarımızın eğitim masraflarını karşılıyor. Benim yardımcı kadınım var. Ev hanımıyım. Kadının parasını ve evin giderlerini Sedat'ın abisi karşılıyor. Bunlar olmasa dayanılmaz. O zaman kadın isyan ediyor işte. Zaten adam hasta, hastalık masraflı. Bir de kadın tek başına mücadele edince iş hepten zorlaşıyor. Benim de bazen of dediğim anlar oluyor ama sonra o kadar üzülüyorum ki mutfağa gidip derin bir nefes alıp hemen özür diliyorum Sedat'tan. Tek bildiğim şu, bu hastalıkta tek başına savaş olmuyor demişti.
Tüm bunlar olurken Sedat Balkanlı her şeye rağmen yaşamak istiyordu. Eşi Şükran Balkanlı Hürriyet gazetesine verdiği röportajda şunları söylemişti. Hayat devam ediyor. Her şeyi normal yaşıyoruz. Evde hasta var ama hastalık yok. Hastalıktan söz etmiyoruz. Sedat yaşamayı çok seviyor. Hiç isyankar olmadı. Çocuklarım için yaşamak istiyorum diyor. Çok mücadele ediyor. Bizim yaptığımız sadece ona destek vermek. Şükran Balkanlı eşinin moralini yüksek tutmak için uğraşıyordu. Gerçek bir vefa örneğiydi onunki. Aşık olup evlendiği kocasına verdiği sözü tutup hastalıkta sağlıkta yanında oluyordu. Sedat Balkanlı'yı yatağa mahkum etmemişti. Evin içinde oradan oraya taşıyordu. Oturma odasına götürüyor, misafirlerle kaynaşmasını sağlıyordu. Sedat Bey konuşamasa bile bilinci yerindeydi ve gözlerini açıp kapatarak bile olsa bir şekilde iletişim kuruyordu. Yaşadıkları bu zorlu sınavda tek başına olmadıklarını biliyorlardı. Evet, nadir görülen bir hastalık olsa bile Türkiye'de bu gerçekle yaşayan yüzlerce insan var. Şükran Balkanlı bu sebeple iki bin birde kurulan A L S M N H Derneği'nin kurucuları arasında bulundu. Milyonda bir görülen A L S hastalığına bin dokuz yüz doksan yedi yılında yakalanan Sedat Balkanlı, doktorların iki yıl ömür biçmesine rağmen eşi Şükran Hanım'ın da desteğiyle on iki yıl bu hastalıkla mücadele etti. Önce konuşması, sonra yürümesi, ardından da gözleri hariç tüm organları çalışamaz olmuştu. Suni solunum cihazına bağlıydı ve hareket edemiyordu. Eşi Şükran'la alfabe yardımıyla iletişim kurabiliyordu. Ama on iki yılın sonunda acı haber geldi. yirmi dokuz Nisan iki bin dokuzda akşam saatlerinde durumu ağırlaşınca Amerikan Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sedat Balkanlı'nın cenazesi Karlıtepe Mezarlığı'na defnedildi. Acısıyla tatlısıyla bir Sedat Balkanlı geçti bu hayattan. İyi ki de geçti.